Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu denemeler olacak. Bazılarınız çoktan başlamış olabilirsiniz ki benim öğrencilerimde de bunlar var. Başlamayanlar, hala soru bankası ile uğraşanlar için de bir tavsiye vermem gerekirse en kötü Nisan tatilinin sonuna kadar bu işi bitirmeniz. O da bayramdan sonrası oluyor galiba. Bitirseniz iyi olabilir ama bu bir kural değil. Yani yapmazsan başarısız olacaksın diye bir şey yok. Bir tavsiye. Şu açıdan söylüyorum. Soru bankalarındaki sorular birbirlerini tekrar etmeye başlamış olabilir. Bazı soru bankaları dışında, ona en son değineceğim. Denemelerin şöyle bir güzelliği var. Her yayın iyi sorularını buraya toplamaya çalışıyor. Çünkü reklam yapacakları yer denemelerindeki başarı olur. O yüzden soru bankasında tanıyamayacağın daha fazla soru tipini burada görebilirsin. Erken girmenizde fayda var. Tekrar söylüyorum, bir kural değil. Bazı öğrenciler vardır, son on gün kala denemelere girer ve derece yapabilir. Bunlar nadirdir. Kendinizi öyle olup olmadığınızı biliyorsunuz. Bence riske atmayın. Erkenden girseniz soru bankalarından daha fazla verim alabilirsiniz. Ama şunu da ekleyeyim. Yani sen soru bankası çözmeden direkt denemelere girersen o da yanlış olur. Yani emeklemeyi öğrenmeden yürümeye çalışıyorsun. Zor olur. Bence yapmayın. Denemelere gelirsek öncelikle grup grup ilerleyeceğim. Kolay orta, orta zor şeklinde olacak. En son bir de bahsetmek istediğim bazı soru bankaları var. Onların testlerini beğeniyorum. Yani deneme kalitesinde, zor deneme kalitesindeki soru bankaları, onları da bir yer açacağız. Bir şey daha söyleyeyim başlamadan. Şimdi kolay denemeleri atlayasınız geliyor bazılarınızın ama zamanınız varsa kolay da olsa her denemeye bir şans vermenizi öneririm arkadaşlar. Sebebi de şu. Mesela ekrandaki yayınlar kolay orta yayınlar. Bunlarda olan çok yaratıcı bir soru belki ilerideki denemelerin hiçbirisinde yer almamış olabilir. Evet kolaydır, çoğu sorusunu yapabiliyorsundur ama zaman varsa bence kolay ortadan başlamanız iyi olabilir. Bu bakımdan. Öncelikle benim tavsiye ettiğim başlangıç denemesi limit ya da toprak olabilir. Ekranda görüyorsunuz soldaki limit, sağdaki toprak. Bu kapak resimleri güncel resimler olmayabilir. Ben internette artık en güncel neyse ona bakmaya çalıştım. Siz yine bir kontrol edersiniz. iki bin yirmi beş olsa tabii ki daha iyi olur. Yeni birkaç ekleme yapıyorlar. Son sınav ne geldiyse ona göre. Toprağın denemesi güzeldir. Kolay orta tam hitap eder kolay ortaya. İçinde ama bakın orijinal soruları da var. Yani ben bu piyasadaki neredeyse tüm denemeleri çözmüş birisi olarak söyleyebilirim. Toprağın içerisinde de diğer denemelerde olmayan orijinal bazı sorular var. Bakmanızı öneriyorum.
Limit yayınlarınınki de aynı şekilde kolay orta zorlukta, içerisinde yine orijinal soruları barındıran bir deneme. Başlangıç için iyidir, idealdir. Sağ tarafta cebirsel yayınları var. Bunun içerisinde de bir de şunu söyleyeyim. Ben denemenin zorluk seviyesini neye göre belirliyorum? İçerisinden seçebildiğim soru sayısına göre. Mesela limiti çözüyorsun beş tane çıkıyor. Toprağı çözüyorsun altı tane çıkıyor. Cebirseli çözüyorsun yedi tane çıkıyor. Zorluk seviyesini ona göre söylüyorum. Orijinal soru açısından. Başlangıç üçlüsü benim açımdan bu olabilir ki öğrencilerime de genelde bu üçlüyle başlıyorum. Daha sonra seviyesine göre bazı denemeleri atlayarak ilerliyoruz. O da artık size kalmış bir mesele. Zamanınız yeterliyse bence bunlar iyi denemeler başlangıç için. Gelelim orta zorluğa. Aslında orta ile zor arasında bir seviye var, öyle diyelim. Bu denemeler orada. İlk başta acil alsaydım daha iyi olurmuş. Acil yayının geçen seneki denemesi tam orta zorluktaydı. Yani on üzerinden beş buçuk altı diyebilirim zorluk seviyesine. Onu sola kaydırdığımızı düşünelim. Bilgi sarmalı da sağa alalım. Bilgi sarmalın zorluk seviyesi de altı buçuk civarlarında. İçerisinde yine çok iyi sorular var. Daha önce çözmediyseniz sorularını çok değiştirmiyorlar ama yine de orijinal güzel soruları var. altı buçuk o civarlarda bir şey. Sağ tarafta rasyonel yayınlarının denemeleri var. sekiz tane denemesi var içinde değiştirmedilerse. Bunun da bayağı iyi soruları var arkadaşlar. on üzerinden altı buçuk, altı buçuk yedi arası bir yerde diyebilirim. Orijinal soruları çok iyi orijinal soruları var. Kanalda izlediyseniz buradan da aldığım sorulara yer vermiştim. Yani tavsiyem iyidir. Rasyonel sayıları denemesi değil. Rasyonel sayı nereden çıktı ya? Sıradakiler. Şimdi burada da bir değişiklik yapabiliriz. üç dört beşi başa alsak daha iyi olur. Çap bence ona göre biraz daha zor ve orijinal soruları var. üç dört beşin deneme kapağı bu değildir büyük ihtimal. Güncel şeyi bilmiyorum. Her neyse siz bakarsınız. Zorluk seviyesi geçen sene altı buçuk yedi arasındaydı üç dört beşin. İçerisindeki orijinal sorular gayet güzeldi. Yani aslında bunu bir önceki sayfaya bile alabilirmişiz. Bak üç dört beşin yerine rasyoneli de alabilirmişiz. Fark etmez. Sonuçta orta zorluk piyasanın önde gelen yayınları. Buna da bir bakabilirsiniz. Bence sonrasında çap gelir. Evet. Çapı alırsak çapın zorluk seviyesi yedi diyebilirim. İçerisinde acayip sorular var. Yani bakış açınızı bayağı genişletecek sorular var. Çap zorluk seviyesi yedi. İyidir. Orijinal tamamen yedi zorluk seviyesi. Şu kolay denemelerinde bile zor farklı sorulara denk gelebilirsiniz. Geçen sene bunları çözdüyseniz evet biraz tekrara düşüyor denemeler. Ama ilk defa tanışıyorsanız bayağı iyi şeyler var bu denemelerde. Girersiniz. Orta zorluk, kolay orta, şey kolay nereden çıktı? Orta zor arasında bu şekilde devam edelim. Gelelim zor başlığımıza.
üç D yayınları zaten denemelerde bayağı önde gelen bir yayın arkadaşlar. Bence kesinlikle çözülmesi gerekiyor. Güncel denemeleri bu olabilir. Zorluk seviyesi on üzerinden rahat yedi buçuk sekiz arası diyebilirim. Bazı soruları, özellikle şu zor denemedeki soruları sizi terletir ama birçok şey de katar. üç D yayınlarını öneriyorum. Kesin zaten bunu çözmeden sınava giren pek kimse yoktur. Aydın yayınlarının denemesi, bunu aslında bir sola alabilirmişim. Zorluk seviyesi yedi buçuk gibi diyebiliriz. Bunda da çok kaliteli sorular var. Sonuçta devletin bazı kitaplarını yapıyorlardı. Devlette de içli dışlı bir tarafları var. Yani kaliteli iyi soruları var arkadaşlar. Şans verin. Apotemi evet bence üç D'den biraz daha zor bir yayın. İçinde çok daha fazla orijinal soru barındırıyor. on beş deneme olunca tabii daha fazla orijinallik de ortaya çıkıyor. on üzerinden yani sekiz. Rahat sekiz olur. sekiz sekiz buçuk bandını zorlayabilir. Bence sıralama açısından iyi bir yerde. Sırada Barış Yayınları var. Zaten benim bir numaram bu arkadaşlar. Çok kitap çözdüm. Birçok kitabın, denemenin hepsini bitirdim, ettim. Ama Barış beni bile zorlayan yayınlardan birisi. İçerisindeki orijinallik üst seviye yani. Şu sol başta gördüğünüz sekizli deneme, onu kesinlikle çözmenizi öneririm. İçerisinde acayip sorular var. Sağ taraftaki üçlü de bu sene yeni çıkardıkları denemeler. Ben daha henüz çözmedim. Elimde var, biraz inceledim. Çözümlerine başlayacağım yakında. Bence onlar da soldaki kırmızı denemeden farklı değildir. Ya kaliteli, çok kaliteli ve çok farklı bakış açısı var bu denemelerde. Mutlaka çözmenizi öneriyorum bu üçünü. Geçen sene bir Mert Hoca o denemeleri de almıştım ama bu sene incelemediğim için almadım. Sadece geçen sene Tilt diye bir deneme serisi vardı. Trigonometri, limit, integral. Yani zorluk seviyesi bana çok üst seviye gelmedi. Ha, öğretir mi dersen bence orta zorlukta kendine güzel bir yer bulabilir. O Mert Hoca'nın Tilt denemeleri ya da farklı denemeler yaptılarsa bu sene bilmiyorum. İyi soruları var. Yani şöyle yapsalar aslında. O video ders defterleri var ya Mert Hoca'nın. Oradaki mor sorular var. Çok yaratıcı, çok iyi sorular. Onlardan bir deneme yapsalar rahatlıkla zorluk seviyesini sekiz dokuz bandında bir denemeye çevirebilirim yani. Öyle sorular var orada. Yaptılar mı da bilmiyorum. Belki yapmışlardır, incelemedim henüz. Ona da bakabilirsiniz. Yani en son bir soru bankası safhasında bir bahsedeyim ondan. Denemelerde zirve bence Barış. Buna da bakarsınız arkadaşlar. Bahsetmek istediğim soru bankaları var. Bazı soru bankaları. Ekranda gördüğünüz Ergi, Paraf'ın Mor serisi, Barış'ın soru bankası, bir de K R Akademi'nin Eyüp Bey Matematik Soru Bankası.
Bu kitapların tamamını çözmenize gerek yok. Bunların içerisinde zor testler var. Paraf moru bir kenara alalım. Ondan en son bahsedeceğim. Ergi'de Y ve B testleri var. Bursa'nın B'si, Yalova'nın Y'si. Bu testler bence zor denemelerde denk gelebileceğiniz çok kaliteli soruları barındırıyor. Bakmanızı şiddetle öneririm. Barış Yayınları'nın soru bankasında sarı testler var. Barışça bakış testleri de var. Son kısımlarda olması lazım. Bunlarda alacağınız sorular en zor denemelerde karşınıza çıkan sorular kadar olur. Ufkunuzu bayağı açar. Öneriyorum bakın, soru bankası olmasına rağmen hala çözmediyseniz bunlara da bakın. Aynı şey K R Akademi'nin kitabında, Eyüp Bey kitabında da geçerli. Sarı testlere bakmanızı şiddetle öneriyorum. Çok farklı sorular var. Yani Ö S Y M bunları incelerse ve siz incelemezseniz ayvayı yersiniz. Kötü, işin içinden çıkamayacağınız bakışlar, bence bakmalısınız. Paraf Mor'a gelirsek burada zorluk seviyesi karışık. Yani bir soru çok kolay oluyor, bir soru çok zor oluyor. Ama total tüm kitabın zorluk seviyesini yorumla dersen bence çok rahat on üzerinden yedi buçuk sekiz bandında bir zorluk seviyesi var. Her soru için demiyorum ama genel kapsamda baktığınızda böyle bir zorluk seviyesi var bazı soruların. Buna da bakmanızı öneririm arkadaşlar. Başka bahsetmediğim ne kaldı bilmiyorum. Yeni çıkan yayınlar olabilir, incelemediğim yayınlar olabilir. Yorumlarda isterseniz düşüncelerinizi belirtirsiniz. Ben de bir öğrenmiş olurum. Bakmadığım bir şey varsa onlara da bakarım. Bizim genel çerçevede çalışmamız bu şekilde oluyor. Aynı zorluk seviyesi T Y T kitaplarında da geçerli. Tekrar söylüyorum. Daha da fazla bir şey söylememe gerek yok herhalde. Atladığım bir şey de yok sanırım. Varsa da yorumlarda konuşuruz. Evet. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.